Da iyi olmayan bir şey. Niye? Çünkü siz elinizdeki problemi çözmeyi bırakıyorsunuz yapay sinir ağlarıyla uğraşırken çoğu zaman bu parametreleri, hiperparametreleri optimize etmeye çalışıyorsunuz.
Şimdi bu aktivasyon süreçlerinin kendisini başka bir sinir ağında reprezent edip nasıl öğrendiğini öğrenebilir mi? Yani
Birazcık da tabii şuna da bakmamız lazım. Belki en başlangıçta yapay sinir ağlı beyni açıklamak için bir umut idi ama bir yerden sonra mühendisler gayet hani sırtlarını döndüler ve kendi problemlerini çözmeye odaklandılar.
Ve sinir sisteminde bilginin doğruluğu amaç değildir. Her canlı adaptif olmakla yükümlüdür ama sinir sistemi var olan canlılar çevreyi değiştirebilirler aktif olarak.
Sanki öğrenmeyi iki farklı düzeyden inceleyebiliriz. Bir yaşam boyu öğrenme, yani işte nöroplastisite ile doğduktan sonra öğrenme süreci. İki, evrimsel olarak işte insanın insan olmaya adım adım yaklaşırken beyin mekanizmalarının oluşmaya başlaması.
İnsan beyninin fenomenolojik olarak bazı özellikleri var. Yani fenomen olarak. Mesela insan beyni ile zihin arasında emergent, yani zuhur eden bir özellik var. İnsan beyni self-organizational, yani autopoietic, yani kendi kendini örgütleyebilen bir yetenek. İnsan zihni asenkron bir yapı, asenkron bir yapıya sahip.
Şeyin bunun sırrını sanırım biz transistör temelli teknolojiyle galiba çözemeyeceğiz. Hani insanlık olarak bu kadar.
Transistörlerin eşik altındaki çalışmalarından yola çıkarak daha az enerji harcayan, çünkü her zaman özel bir donanım geliştirirseniz işler kolaylaşır.
Bir uzaylı ya da bir bilgisayar eğer düşünüyorsa bizden çok farklı biçimde düşünebilirmiş gibi görünüyor.
<laughs> Makineler insanlara kötülük yapar mı vesaire diye konuşulurken Allah rızası için insanın ekstra bir kötülük arayacak bir tarafı mı var?
Yapay zeka ile ilgili tartışmalar birçok temel mesele gibi birden fazla alanda bilgi sahibi olmayı gerektiriyor. Bu çalıştayın da bu farklı bilgi birikimlerini bir araya getirmek gibi bir işlevi olacağını umuyoruz.